Konuşan Kedilerin yeni bölümü başlıyor. Videomuza beğeni ve yorum atmayı unutmayın çocuklar. Videomuz başlıyor. Çocuklar ve değerli izleyiciler, videonun en sonunda sizlere bir sürprizim var. Sakın şimdi videoyu en sona sarmayın. Hepsini izleyin. En sonda mükemmel bir sürprizimiz var sizlere. Heyecandan konuşurken titreme geliyor. Siz düşünün sürprizi şimdi. Bu arada sürpriz tam videonun sonunda değil. Onun için videonun sonuna sarmanız bir anlam ifade etmez. Hadi videoyu izleyin bakalım, sürpriz olsun. Sahip, bu neden baygın baygın yatıyor ya? O kaşıkla ne yapacaksın öyle? Oy, ortadan ikiye ayırdı. Ulan kaçıyorum ben. Kilitleyeceğim kendimi buraya. Yoksa bunlar beni de keser ha. Kaçayım kaçayım. Gelin abiler ablalar, üç kilo beş lira, üç kilo beş lira. Akşam pazarı bunlar. Gel abim gel, gel abim gel. Hulusi bu s*** Tom gene yakalamıyor fareyi ya. Bak bak la bak. Ne yapsak la Hulusi? Bu s*** Tom'un yerine biz mi oynasak bu çizgi filmde? Allah Allah. Bin bölümdür yakalayamıyor kediyi. Sahip gözlüğümü getir. Bak şimdi. Ula daha demin konuşan kedilerde izledim. Kedinin biri gözlük takıyordu. Ben de aldım hemen. Aldım almasına da nasıl takacağım ya ben bunu? Videodaki kedi iki saniyede takmıştı. Allah Allah. İsmail abi, evin içine ettiniz ya. Şu dağınıklığa bak. Kaçma, toparlayın buraya hemen. Kaçmayın abi. Sizi yaramaz sizi. Niye dağıttınız bakayım buraları? Sonra bana kızıyor sahip. Anam gidiyorum da. Gaffur bir masaj yapacağım, burnumdan getirdin he. Karaciğerime doğru yapacaksın. Karaciğer diyorum, böbreklere doğru yapıyorsun ya. Bırak, istemiyorum masaj falan. Uyuyacağım ben. Gaffur uyuyacağım diyorum. Çek şu elini artık. Ya normalde masaj uyku getirir. Sen yapınca uykum kaçıyor. Yapma masaj falan bana. Tam da benlikmiş burası ya. Oo, vallahi tam sığdım he. Cookie. Selami ağzını bantlarım senin. Bütün hüptirikleri sen yemişsin. Benimkine bari göz dikme. Ağzını dikerim senin ha. Bu polisler niye geldi ki? Kesin marketten çaldığım süt için geldiler. Kaç Gaffur kaç. Tavşan mıyım kedi miyim ben neyim ya? Bu kafamdaki ne? Sahip sahip. Rümeysa'yı gördün mü? Bahçede yakalamacı oynuyorduk. Ortadan kayboldu bir anda. Beni bırak da Rümeysa'yı ara. Sahip.
Oy kafam. Yandım anam. Çok acıyor kafam. Uf oldu kafam uf. Amma da sertmiş ha. Kafam yarılıyordu az daha. Tüyü bırakmadınız lan şu fırça yüzünden. Tamam, bazı kediler bu fırçayı çok seviyor olabilir. Ama ben bu fırçadan nefret ediyorum. Keşke beni anlasan sahip. Of, sen Türkçe bilmiyor musun sahip ya? Türkçe konuşuyorum, anlamıyor mu beni? Bari kafamı elleme, kel kalacağım kel. Sonra benim arkamdan keltoş babana koş diye dalga geçecekler. Çocuklar, göz rengimi yorumlara yazın. Kimler bilecek bakalım göz rengimi. Selami, hadi birbirimizi yalayalım. Böylece temizlenmiş oluruz. Hulusi hep kendini yalıyorsun. Beni de yala. Vallahi yalamaç olduk ikimiz de. Bak beni pis bıraktın hep. Beni de temizlesene. Çok acıktım. Oy, yere düştü. İnsanlar elleriyle yiyor. Ben de patimle yiyeceğim. Ham. Biraz zor ama alışırım zamanla. Artık patilerimle yiyeceğim. Ula hep de yere düşüyor. Neyse, yılmak yok. İnsanlar gibi yiyeceğim. Sahip geç oldu. Yatağımı yap da uyuyayım ben. Çocuklar siz de erkenden uyuyun. İyi geceler hepinize. Tabi bunu gece izliyorsanız. Gündüz izliyorsanız zaten uyumazsınız herhalde, değil mi? Hindi falan istemiyorum sahip. Çek şunu. Ee, balık da istemiyorum. Karnım tıka basa dolu sahip, dolu ya. Aa işte ihtiyacım olan şey. Tanıştığıma memnun oldum. Ay karnım ağrıyor. Bir haftadır büyük tuvaletimi yapamıyorum. Hmm, yok ya, gelmiyor. Kabız oldum galiba. Pes etmek yok. Bugün o kaka yapılacak ve rahatlayacağım artık. İçimde birikti resmen ya. Hadi son bir kere daha. Hmm. Galiba bu sefer oldu. Aa, bir rahatlama geldi bana. Galiba yaptım tuvaletimi. Sanki üstümden bir ağırlık gitti. Sahip, üstümü örtmen şart mı bu sıcak havada? Zaten bir kafamı kaşımadın eksikti. Beni bir rahat bırakır mısın sahip? Sıcak havada boğuyorsunuz beni. Pişt, pişt. Sahip, kumandayı al da değiştir şu kanalı. Televizyondan YouTube'a gir, konuşan kedilerin yeni bölümünü aç. Sahip lütfen hadi ya. Gaffur acaba bu bölüm ne yaptı? Selami ve Hulusi gene kavga etti mi? Çok merak ediyorum. Açacağın yok senin galiba. Gidem de telefon bulayım akıllı olanından. Ama çok ayıp ettin he. Bu yaptığını unutmayacağım.
Geliyorum dostum yardımına. Ben devam ederim. Bak ne güzel oldu ama, değil mi? Hulusi, şu kafanı bir kere kullan.
Oy Selami, neden kafama vurdun? Çınlama geldi kafamdan. Niye vurdun la desene.
Hulusi vallahi niye vurduğumu ben de unuttum. Allah Allah, neden durduk yere vurdum ki ben sana? Neyse, bir dahaki bölümde gönlünü alırım ben senin, sen rahat ol. Lan aha yemek gitti lan yemek. La yemeğim nerede? Çocuklar iyi dinleyin beni. Bir sonraki videoda kedilere sizin isminizi vermemizi ister misiniz? Bu videomuzun altına yorum yapanların arasından isimlerini seçip kedilere o isimleri vereceğiz arkadaşlar. Tabi bu videoya da beğeni rekoru kırdırmayı unutmayın. Mesela Gaffur, Selami, Rümeysa, Hulusi isimleri yerine bir dahaki videoda yorum atanların arasından onların isimlerini seçip kedilere onların isimleriyle sesleneceğiz. Çok eğlenceli olacağını umuyorum. İnşallah siz de isminizi yorumlara yazarsınız. Çok güzel bir şekilde bir sonraki videoda yeni şeyler deneriz arkadaşlar. Bu arada ne kadar çok yorum atarsanız şansınız o kadar artar. Bunu da sakın unutmayın. Bol bol yorum atın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Şunu da belirteyim. Bu söylediğim sadece konuşan kedilerin kırk beşinci bölümü için geçerli arkadaşlar. Yani sadece kırk beşinci bölümde isimleriniz olacak. Eğer sizin isimlerinizi vermemizi çok sevdiyseniz bir sonraki videolarda da aynı şekilde devam edebiliriz. Sizin isimlerinizi kullanacağımız kedi videolarından önceki videoda zaten duyuru yapacağız. Bunun için bir şüpheniz olmasın. Sadece konuşan kedileri izleyip yorum atmanız yeterli. Bu bölüm, yani konuşan kedilerin kırk dördüncü bölümünün altına yorum yazın ve bir sonraki videoda sizin isminiz olsun. Necati, odama girmeyi aklından bile geçirme. Burası benim yatak odam. Vallahi yersin kafana patimi he. Kıyamıyorum da yavaş yürüyorum. Eğer içeri girmeye kalkarsan sağlam yapıştırırım he. Şuradan bir yumurta araklayayım. Amma da ağırmış. Ula gidiyor bu yumurta, gidiyor lo. Nyam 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 nyam. Doldur tabağı. Bir kaşık da ne la? Kaseyi ver komple bana. Kaseyi bir kaşık veriyor. Önce şunu bitiren bir. Nyam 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 nyam. Çek kaşığı bak, onu da yerim ha. Şu an çok açım. Kaşığını bile bitiririm.
Beyler, sahip bu balonu buraya bilerek koydu. Eğer o gelene kadar balonu patlatmazsak dışarı çıkaracak bizi. Elleşmeyin fazla. Oyuncak değil o. O bizim sınavımız. Selami, kime ne anlatıyorum ben? Patlatmayın şu balonu. Bak bak bak, tırnağını geçiriyor. Oğlum patlatacaksın şimdi. Olan bize olacak. Bak senin yüzünden dışarı çıkamazsak gebertiriz seni burada ha. Bir de ortalarına almışlar balonu. Oyuncak gibi oynuyorlar. Ben gidiyorum. İnşallah patlamaz o balon.
Üf, amma abarttın Gaffur. Tamam patlatmayacağız, merak etme. Azıcık oynayacağız sadece. Allah Allah, ne abarttın sen de, bebek gibi ağlıyorsun hemen.